Herkese merhaba. Bu videoda Steam'de satın aldığımız oyunu nasıl iade edebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Steam'i açıyoruz. Daha sonra sağ üst tarafta kullanıcı adımıza tıklıyoruz. Açılan menüden hesap detaylarına giriyoruz. Hesap detayları ekranında satın alma geçmişini görüntüle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra iade etmek istediğimiz oyunun satın alım işlemini seçiyoruz. Açılan sayfada bir iade talebinde bulunmak istiyorum seçeneğine tıklıyoruz. Tekrar iade talebinde bulunmak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Daha sonra sayfayı yukarı kaydırıyoruz. İade talebinde bulunabilmek için satın alımın üzerinden 14 gün geçmemiş olması ve oyunu 2 saatten fazla oynamamış olmamız gerekiyor. İade sebebini seçtikten sonra talebi gönder butonuna tıklıyoruz. Bu sayede satın aldığımız oyun için iade talebini oluşturmuş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.